Merhabalar, A O C'nin hızlı I P S panelli oyuncu monitörü Q yirmi yedi G dört X'i sizler için değerlendiriyorum. yirmi yedi inç boyutundaki monitör iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel yani iki K çözünürlüğe sahip. Bunun yanında yüz seksen hertz yenileme hızı ve bir milisaniye tepki süresi sunan Q yirmi yedi G dört X iki K çözünürlükte yüksek performans arayanlar için geliştirilmiş. Bu nedenle hızlı I P S teknolojisiyle desteklenen monitör yüksek yenileme hızına odaklanıyor. Bu sayede son derece net ve akıcı yüz seksen hertz görüntü meydana geliyor. Ayrıca beraberinde bir milisaniye tepki süresi de oyunlarda görüntü yırtılmalarını ve hareket bulanıklığını büyük oranda ortadan kaldırıyor. Üç kenardan çerçevesiz bir tasarıma sahip olan Q yirmi yedi G dört X, göze hoş gelen ve masada yer kaplamayan bir ayaklıkla karşımıza çıkıyor. Geçmişte A O C marka çok monitör inceledim ve firmanın bazı ayaklıkları gerçekten geniş bir alanı işlevsiz bırakacak kadar uzun olabiliyordu. E, hatta günlük hayatta kullandığım bir monitörde de bu sorundan müzdaripim. Q yirmi yedi G dört X bu noktada son derece derli toplu duruyor ve masanızda kullanıma hazır geniş bir alan bırakıyor. Ayrıca ayaklığın yüksekliğinin ayarlanabildiğini, sağa sola kolayca döndürülebildiğini, geriye ya da öne eğilebildiğini de belirtmek gerek. Hatta Q yirmi yedi G dört X pivot pozisyonda da kullanılabiliyor. Bu özelliği sunan birçok monitör belli bir yöne doğru pivot konumu sunarken Q yirmi yedi G dört X'te ise her iki taraftan da dikey hale getirilebiliyor. Ancak bunu yaparken masaya ya da zemine çarpmamak için monitörü biraz geriye doğru eğmek veya duvarda yüksek bir konuma sabitlemek gerekiyor. Q yirmi yedi G dört X VESA sertifikasına sahip. Bu sertifika monitörün canlı ve parlak görüntüler sunduğunu ifade ediyor. Kendi kullanım sürecimde pek çok oyun oynadım. Açıkçası oyunlarda elde ettiğim deneyimden de gayet memnunum. Hatta film izlerken de başarılı görüntüler sunduğunu söyleyebilirim. Yine de Q yirmi dört, Q yirmi yedi G dört X'in bir oyun monitörü olduğunu, asıl işinin oyunlarda yüksek kare hızında başarılı görüntüler oluşturmak olduğunu hatırlatmakta fayda var. Bu noktada Q yirmi yedi G dört X'in kullanıcıların oyun deneyimini geliştiren Adaptive Sync teknolojisini desteklediğini de belirtmek gerek. Q yirmi yedi G dört X'in menü arayüzünü de çok sevdim. Böyle basit ve anlaşılır arayüzler sunan menüleri seviyorum. Bu noktada A O C'nin G-Menu yazılımını indirerek monitörün pek çok ayarına yazılım üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıkçası ben monitörün butonlarını ezberlemektense G-Menu'yu kullanmayı tercih ediyorum. Buradan pek çok görüntü moduna kolayca erişebiliyorsunuz. Özellikle Forza Horizon dört ya da beş gibi yapımlarda yarış modunu tavsiye ederim. İlk bir iki dakika gözünüz alışana kadar değişik gelebilir fakat kullandıkça oyunun görüntülerini göze daha da gerçekçi hale getiriyor. F P S modunda da karanlık köşelerde kim var ya da neler var daha rahat görebilirsiniz. Bunlara ek olarak nispeten düşük ışıklı eko modlar ve düşük mavi ışık teknolojisi de Q yirmi yedi G dört X'te yer alıyor.
Genel değerlendirmeden önce ürünün bağlantılarını da paylaşmak istiyorum. Q yirmi yedi G dört X'te bir adet DisplayPort bir nokta dört, iki adet H D M I iki nokta sıfır yer alıyor. U S B yuvası maalesef bu üründe mevcut değil. Genel olarak değerlendirecek olursak Q yirmi yedi G dört X iki K'da iki yüz kırk hertzlere çıkmadan daha kolay erişilebilir bir performans hedefi olan yüz seksen hertz'de oyun oynamak isteyenler için hemen hemen ihtiyaç duyulacak her şeyi sunuyor. Üstelik videonun yayınlandığı tarihte fiyatının on bin T L bandının altında olması da sunduğu özelliklerle beraber öne çıkıyor. Ancak şunun altını çizmek gerek, yüz seksen hertz'e çıkabilen bir monitör almak oyunları bu hızla oynayabileceğiniz anlamına gelmiyor. Sisteminizin de yüz seksen hertz'i kaldırabilecek kadar güçlü olması gerekiyor. Bu nedenle düşük sistem ihtiyacı bulunan rekabetçi oyunlarda yüz seksen hertz hedefine belki D L S S gibi teknolojilerden yararlanarak çok zorlanmadan ulaşabilirsiniz. Ama yüksek görüntü kalitesine sahip yapımlarda yüz seksen hertz'e ulaşmak çok güç olacaktır. Eğer şu sıralar bilgisayarınız ya da konsolunuz için oyuncu monitörü arıyorsanız Q yirmi yedi G dört X'i değerlendirmeye almanızı öneririm.